Zehraba öyle.
Hı.
Zehraba'nın babasının evi orası, anasının babasının evi.
Hı.
Babasıyla anası orada oturuyordu, Zehraba burada oturuyordu. Ayhacım dedi rahmetli abla, Zehraba'nın anası. Fatma abla. Ayhacım dedi, gelin dedi, daha bizim dedi ev doludur dedi, gelin orada için şerbetinizi. Evveli şerbet falan kına gecesine gider gibiydi. Löküzleri yakarlardı, siniler, üç tane sini. Ondan sonra erkekler orada, kadınlar arkada. Aynı kına gecesine gider gibiydi. Rahmetli şeyin Rasim'in babasının Durmuş Ağa'nın şeyine falan görüklü çizmesi vardı, babanın çizmesi gibi Durmuş Ağa'nın. Ona falan su dolduruverdiler.
Şaka yaptılar bir.
Hmm. Şey, oğlan evi gayrı ya, o ayağını bir soktuydu, fok diye her yanı yüzü yüz. Battıydı.
Oğlum eskiden her şey eğlence olurdu yani. Şimdi en ufak bir şeyde millet kavgaya dövüşe kavga veriyor ya.
Sırayının birine şerbet katarlar, birine süt katarlardı. Şöyle şöyle sıraylar olur, şöyle tuturlardı, tuturlardı.
Bilirim şimdi bu sende var çiçek koyar bu sen kaynasına götürür de.
Hmm. Ondan sonra onu süslerlerdi gayrı, sürahileri. Sinilere de işte ötek ötek atarlardı. Kollar, çerez, üzüm. Ondan sonra ekmek, lokum, şeker, hepsini kollardı. Siniler giderdi gayrı. Sen burada mıydın bizim nişan olduğunda?
Nerede lan?
Bak, burada bizim var mıydın dedim.
Kimin nişanı neredeydim ben? E tabi vardı.
Canım çalışıp duramıydım
Olmaz mı canım?
Yo yo yabanda mıydın dedi.
dışarıda ben ne var?
Yok sen buradaydım.
Burada mıydın?
Ben niye hatırlamıyorum da anne?
Şeyde oldu ya şu aşıcıların eski evinde.
Ben niye hatırlamıyorum sen? <laughs>
Ha şeyin ne bileyim ben annemin nikahında bizde şeker aldım dedi.
Gitseydim şeker aldım anne ben senin nişanını <laughs> yanında değil.